Diye Cenab-ı Hak onun gibi olma dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Medine'de Yahudiler de vardı biliyorsunuz. Pazar ortamında bir Yahudi ile Ensardan bir mümin, bir Müslüman arasında tartışma çıktı. Biri Hazreti Musa'nın adını ağzına aldı. Öteki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi andı. Ve sonra durduk yere bunun üstünlükleri üzerinden tartışmayı alevlendirdiler. İşte beriki dedi Hazreti Musa şöyle üstündür Allah katında. Bizimki dedi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem çok daha üstündür diye girdiler birbirlerine. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldiler, hasım oldular. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanın yaptığını beğenmedi. Ve böyle bir davranış hoş değil dedi. Ve işte orada diyor ki benim Yunus bin Matta'dan dahi üstün olduğumu iddia etmeyiniz diye Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir yaklaşımını ümmetine men etmiş. Orada Hazreti Yunus bin Matta'yı anmasının nedeni hani peygamberler içerisinde sanki en edna yerde o duruyor ki hani ondan bile daha üstün olduğum üzerinden bir söylem geliştirmeyin diye. Bize öğrettiği, Cenab-ı Hak'tan getirdiği لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ. Biz bunların arasında hiçbirini tefrik etmeyiz. Ama şunu da biliyoruz ki تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْدَهُمْ عَلَى بَعْضٍ. Peygamberler arasında tafdil var. Yani kimi daha çok adandı, daha çok sabırlı davrandı. İşte ulul azmi olanlar var mesela. Dolayısıyla muhtemelen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yunus bin Matta'dan daha üstün olmadığı için değil kesinlikle. Neden peki böyle bir şeye karşı çıktı? Bunu bizim iddia etmemize karşı çıktı. Öyle sanıyorum. Bunu bizim hükme bağlama girişimimize karşı çıktı. Çünkü o esnada o da henüz daha sınavın ortasında bir kimseydi. Cenab-ı Hakk'ın ona şöyle olma, böyle ol, böyle ol dediği bir kimse daha yolu tamamlamamış. Dolayısıyla ivedi davranıp bizim Resulullah hakkında hüküm vermemizi beğenseydi, bu kez kendisi kendisi hakkındaki hükmü Cenab-ı Hak'tan daha duymadan, öğrenmeden, çünkü bunu yapacak olan Cenab-ı Hak.
Ve buna dair öncülleri Cenab-ı Hak Kur'an'da zikretti. Belli ki çok zirve bir noktaya doğru gidiyor. Asa en yeb'athaka rabbuka makamen mahmuda dedi, önünü açtı. Yani Rabbin seni ola ki bu ola ki Cenab-ı Hak kullandığında yani müfessirlerimiz en büyük ümit diyorlar. Her ne kadar ihtimalli bir ifade olsa da Cenab-ı Hakk'ın kullanımı kuluna dair büyük bir ümit kapısını aralar. Resulullah da bu ümide zaten tutunmuş. Çünkü ümmetine bu hususta ümmetinden dua bekliyor. Deyin ki işte Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmma. Üstelik her ezanla ilişkilendirilmiş ki bu ümmeti Resulullah için bu duayı bir seferlik falan değil, öyle sürekli yapabilsinler. Çünkü ezan sürekli okunuyor. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmma ve salâtil kâima âti seyyidena Muhammeden el-vesile vel-fadile ve ba'athu makamen mahmuden ellezî vaadteh. Ve onu o makamı mahmuda erdir ya Rabbi ki sen ona bundan söz ettin diye Resulullah'ın bu en üstün makama övgünün doruk noktası mahmud olan makam ulaştırılması, ama bu Allah'ın yapacağı bir şey ve biz de dua, hükmünü veren kimseler değil, duasını eden kimseler olmamızı istiyor Resulullah. Ondaki Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle tevazuya bakar mısınız? Ondaki Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle kulluğun örnekliğine, had bilmeye bakar mısınız? Yani o dediğim olayda bir de bir tokat meselesi var yani, birbirlerine girmişler. Tokat patlatmışlar böyle. Hani o Müslümanı Resulullah'ın ne kadar esirgediğini tahmin edemezsiniz. Cenab-ı Hak buna şehadet etti. وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا dedi. Müminlere karşı son derece yufka yürekli. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ. Sizi sıkıntıya sokan ona öyle ağır gelir ki harisun aleykum, üzerinize titrer. Böyle biri bir Yahudiden efendim diyelim tokat yemiş veya tokat atmış, birbirlerine girmişler. Resulullah'ın onu tutup tabii ki ben üstünüm diyeceği bütün psikolojik etmenler var o esnada. Ama Allah'ın Resulü bunların etkisine girmiyor.
Cenab-ı Hakk'ın o kendisine biçtiği ve ondan olmasını beklediği o tevazuyu öyle bir bürünüyor, öyle bir bürünüyor ki konu Hz. Musa ve Hz. Muhammedken sallallahu aleyhi ve sellem birdenbire Yunus bin Matta'ya geçiyor. Ve beni Yunus bin Matta'dan daha üstün söylemeyiniz diye ümmetine böyle sesleniyor.